Slot Jotunheim'dan hepinize selam canlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Gates of Olympus Super Scatter'a geldik, dedemizin yanına geldik. altmış binlikte sağlam bir kasayla geldik. Birazdan ben betimi ayarladım, on beş binlik süper spin satın alımla startı vereceğiz. Gönder gelsin diyeceğiz. Oyuna başlamadan önce sorun sıkıntı yaşamadan oynadığım yerleri yorumlar kısmında sabitliyorum. Bir alt satırında parantez içerisinde bu videoda girdiğim yerden bahsediyorum. Bana mesaj atıp soran yazan kardeşim dostum herkes için İlk başta bu uyarıyı yapıyorum. Daha sonra e, çekiliş yapıyoruz. Çekilişimizi de her pazar günleri açıklıyoruz. Bu videoma yorum atarak pazar günkü çekilişe katılabiliyorsunuz. Başka herhangi bir şartı yok. on beş binlik süper spin gelsin diyerek gönder gelsin dedim. Kendime bol şans. Sizlere iyi seyirler. Umarım bugünü e, yedi Mayıs'ı sağlam bir şekilde, kazançlı bir şekilde gönlümüzce kapatır, yolumuza bakar, devam ederiz. Hadi bakayım aslanım. Gönder gelsin. Otuz çarpanla da girişimizi yaptık. Güzel oldu. İyi oldu. Hadi bakayım. Neredeyse haftanın ortasındayız. otuz çarpanla giriş yapıyoruz. Dedemizin yanındayız. Süper Scatter'dayız. Güzel kadehler. Varsa bir çarpan. Bir çarpan varsa güzel bir combo var. At buraya çarpalım oğlum. Yüzük de geldi. Şimdi bir çarpan lazım. Adamsın, attı onu. on beş çarpan attı. Güzel oldu. En azından boş geçmedik. Devam. kırk beş çarpanla devam ediyoruz. on iki spin var daha. on iki spin var.
Olympus.
Varsa yeşil içinden geçeriz. Var mı yeşil? Atmadı, devam etmedi. Gelse arkasına mor gelecek.
Legacy.
Güzel. elli beş çarpana yazdık kasa. yedi spin var. Yaparsa bir şeyler belli olmaz.
Ascend.
Süper Scatter'ın en güzel yanı e, bu aralar çok fazla oynamamın nedeni düz Gates of Olympus'ta canımız çıksa sabahlara kadar oynasak bu çarpanlara ulaşmamız çok zor. Ama Süper Scatter'da inanılmaz çarpanlar gönderiyor. Tertemiz. Yüksek çarpanlarla, güzel kombolarla devam ediyoruz, ilerliyoruz. Son zamanlarda oynaması en keyifli. yüz çarpanı araya verdi. yüz çarpanı araya verdi. Son spinde attı gitti. Attı gitti. Yine aynı betten devam. Arttırmıyorum, azaltmıyorum. Aynı betten devam ediyorum. Ne diyorduk? Son zamanlarda oynadığım en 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 güzel oyundayız. Süper Scatter'dayız. Ya hem izlemesi keyifli hem oynaması keyifli.
Legacy.
Bu aralar sıkça Süper Scatter'da vakit geçiriyorum.
on iki spin var. Bu arada e, pazar günleri çekilişi açıklıyoruz. Az önce söyledim ama tekrar söylemekte yarar var. Bu videoma yorum atarak pazar günkü çekilişe katılabiliyorsunuz. Başka herhangi bir şart yok. Bu arada bana bol bonus yerleri soranlar var. Ben e, yorumlarda belirtiyorum bunu. Bir alt satırda parantez içerisinde sabitlediğim linkte her şeyi yazıyor. Detaylarına kadar açıklamalarıyla beraber. Ama yine de bir sorunuz olursa iletişim kanallarından bana ulaşıp yazarsanız elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Ama bir sorun, bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Oynarken benim en çok dikkat ettiğim şey bu yüksek meblağları yatırırken hızlı olması, yatırımı, çekimi hızlı olan yerlerde vakit geçiriyorum. Yine aynı betten devam ediyorum. İnada bindi. on beş binlik süper spinden devam. altmışta geldik. Kasanın şu anda yarısını yedik. Ama oyundayız, içerideyiz. Hadi aslanım artık gönder gelsin. yüz çarpan dışında pek de bir hareketin yoktu. Neredeyse üçüncü satın alımdayız. Yanlış hesaplamadıysam. Yüzükler çok güzel. Vur buraya. Buraya vur oğlum. Gelsin buraya işte. Az önce atmadı elli çarpanı. Buraya attı. Burada combo yok. Ama güzel. elli çarpanı kasaya yazdık. Son beş. Var burada yeşil. Yeşil var. Yeşili gördüm. Güzelsin. Var mı bir şeyler? Çok zor devamı. Mor geldi. Lan bir çarpan indirmedin. Her şey geldi. Bir çarpan at buraya. yüz katı. Lanet olsun ya. elli çarpan var. Bir çarpan atmadın. Çarpamadık orayı. Vur buraya gelsin. Vur oynasın. At buraya. Lan üç yüz katı neredeyse at lan. Olacak iş değil ya. elli çarpan durdu böyle sol tarafta. Hala o istediğimiz yüksek miktarla ödemeyi alabilmiş değiliz. Güzel bir komboya denk gelemedik. Uğraşıyoruz, devam. on beş çarpan sonuna geldi. yetmiş beşe vurdu çarpanı. Combo devam etsin. Oyna aslanım. Bir beş yüz geldi, ne oldu? Bir beş yüz geldi, güzel geldi. Hiç beklemiyordum. Bir anda geldi adamsın. Bir anda geldi adamsın. yüz katına koydu burada. yüz katına koydu. Muhteşem oldu. Süper oldu. Lan sonda gelmeseydi, en sonda geldi. En sonda geldi. Son spinde geldi.
Son spinde geldi. Daha başlangıçta. Daha erken gelse içinden geçeceğim ama en son spinde geldin lan. Son spinde atmasaydı içinden geçerdim ama son spinde attı. Sadece bir kez çarpabildik. Olsun. En azından açtık oyunu. En azından hareketlendi oyun. Son spinde de olsa yüz çarpanı da aynı şekilde son spinde attı. Az önce beş yüzü de yine son spinde attı. Devamlı kullanamadık ama tek bir sefer de olsa çarpabildik. En azından kasaya olumlu yansıdı. Devam aslanım, aynı betten devam. Dostlar bu arada e, videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok ama çok mutlu edersiniz. Son zamanlarda abone sayımızda bir artış var. Kanalımıza yeni gelenler var. Hepiniz hoş geldiniz. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ek olarak sizin için de yorum atarsanız hem bana destek hem de siz çekilişe katılmış oluyorsunuz. Ayrıca onun dışında yorumlarda F S etkinliği var, kod var. Onları da değerlendirmek isteyenler kullanabilirler. Şu an kırk dört yetmiş dokuz çarpana ulaştık ama elle tutulur bir kazanç yazamadık kasaya. dört spin var. Güzel bir komboya güzel bir çarpan lazım. Hadi oyna burayı, devam et. Erken kesiyor. Vur lan bir tane, vur lan. Çarpanlarımız güzel, vur lan. Allah Allah. Sarı geldi, kadeh geldi, çarpan gelmedi. Her şey var ekranda. At lan artık. Çıldıracağım şimdi burada ya. Verdiğimizi bize geri verdi. Verdiğimizi geri verdi. Artık on beş binden ayrılma vakti, vedalaşma vakti. Yirmi iki buçuğa çektim kasayı. kırk beş betten süper spin, süper scatter satın alarak içerideyiz. Hadi artık oğlum. Hadi artık aslanım. Yap bir şeyler artık. Kasayı çıkart yüzün üstüne. Rezalet bir giriş daha mı ya? Gerçekten bu girişler berbat. Ne varsa son spinlerde var, bir müdahaleyle güzel bir line oldu. Yani az önce az önce mumla arar olduk. Gerçekten bu girişler şaka mı oğlum ya? Kum saati var burada. Bak buraya bir çarpan alayım. Buraya bir çarpan. Ne oldu? yirmi beş çarpan geldi. Takıldı geldi. Combo devam ediyor. Güzelsin. Çarpan büyüsü içinden geçeceğim. Çarpan yeterli değil ya. Çarpan yeterli değil.
Çok güzel bir komboya denk geldik. Çarpan küçük kaldı. Devam. Yakalayacağız. Taşlar patlasa fena olmaz. Son beş. yirmi beş çarpan var. on spin geçti. yirmi beş çarpan alabildik ya.
Ascend. Mighty power.
Vur buraya. Vur patlasın. Vur lan, vur lan, vur lan, çıldıracağım ya. Ne verirsem aynısını bana geri veriyor. Daha üstüne çıkamadık. Aynısından devam etmeyeceğim artık ya. altmışa çıkardık beti otuzdan. Gönder gelsin dedik ama. Hadi oğlum. Hadi aslanım, hadi artık. Hadi artık. Şu an neredeyse başladığımız kasaya geldik. Bir tık üstündeyiz.
Legacy.
Yani ne yüz çarpanlar ne beş yüz çarpanlar kaçtı gitti. Kullanamadık bile hiçbirini. otuz beş çarpanla giriş yaptık. on üç spin var. Yaparsa burada yapar. Az önce berbat bir giriş oldu ama ne varsa burada var. Güzel bir giriş yaptık. Burada yüzü verdin ama combo kesmiyor ya. Vallahi billahi combo devam etmiyor. Erken yakaladık yüz çarpanı. Bari güzel bir komboya denk gelsin. Yok ya. At patlatmıyor bile ya. Ekran patlamıyor bile.
Mighty power.
Yeşil at. At buraya yeşili. Güzelsin oğlum. Mor gelsin. Harikasın. Mavi de gelse. Çok güzel. İşte bu. Adım adım yavaş yavaş iki yüze kadar taklayı çıkarttı. Burası güzel oldu işte. Aynısından bir kez daha lazım. Aynısından bir tur daha istiyorum. Son beş. Tam olarak buraya oğlum. Tam buraya bir çarpan. Kaldır lan kolunu. Kaldır lan. Kum saati gelirse işler değişir. Gelmez mi? Kadeh geldi. Bir kum saati at. At bir tane lan. Şimdi bir çarpan. At bir tane çarpan. üç yüz katı bir çarpan, ananı sikim. Çok güzel. Çok güzel, içinden geçtik. Çok güzel. Çok güzel oldu. yüz altmış dokuz çarpan. Harika oldu. Mis gibi oldu. Adamsın. Adamsın. Sonunda o kadar uğraştık. Bir yüzük gelsin. Bir yüzük gelsin. At buraya yüzük. Bir yüzük istiyorum. Şimdi bir çarpan. Son spin yap lan, adamsın lan. Adamsın aslanım benim. Çok güzel oldu. iki yüz dört çarpanla bitiriyoruz oyunu, adamsın.
iki yüz dört çarpanla bitiriyoruz. yüz seksen sekize geldi kasa. Daha fazla devam edip risk alıp kasayı eritmek hiç istemiyorum. üç katından neredeyse fazlasındayız. Hatta üç katını geçtik, devirdik. Burada sonlandırıyorum, noktaya koyuyorum. Bu videoda oynadığım yeri sizler için yorumlarda belirteceğim. Ee, videoma yorum atarak çekilişe katılabiliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz dostlar. Hoşça kalın, beni takipte kalın.